Avusturya Haber'e hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com. İyi günler. Bugün yine Avusturya gündeminden bize ulaşan günlük haber kaynaklarını mercek altına alıyoruz. Oldukça geniş bir konu yelpazesi var önümüzde, değil mi? Tren garlarının değerlendirilmesinden iflas haberlerine, dijital dolandırıcılıktan yerel projelere, adli vakalardan halk sağlığına, hatta uluslararası gerilimlerin Viyana'ya etkilerine kadar.
Evet, gerçekten de öyle. Günlük akış içinde Avusturya'da neler olup bittiğine dair çok çeşitli başlıklar var.
Amacımız da bu yoğunluk içinden öne çıkanları, önemli detayları ve bunların ne anlama geldiğini sizler için birlikte değerlendirmek.
Aynen öyle. O zaman isterseniz hemen başlayalım ve bu haber kaynaklarına daha yakından bakalım.
V C Ö'nün yani Avusturya Trafik Kulübü'nün yıllık tren garı anketi sonuçlarını içeren bir haber kaynağı var.
Hmm.
Sonuçlar oldukça dikkat çekici. Viyana Westbahnhof e, yine birinci olmuş. Üst üste üçüncü kez hem de.
Evet, bu istikrarlı bir başarı. Yaklaşık on dört bin kişi oy kullanmış sanırım.
Aynen on dört bin dört yüz civarı yolcu katılmış. İkinci sırada Sankt Pölten Hauptbahnhof, üçüncüde de Salzburg Hauptbahnhof var.
Peki, Westbahnhof'un sırrı neymiş? Haber kaynağında belirtiliyor mu?
Belirtiliyor, özellikle toplu taşıma ve yaya erişiminin kolaylığı, bilet otomatlarının çokluğu gibi pratik nedenler var. Ama bir de şey, binanın genel atmosferi, aydınlık olması gibi daha çok keyfe yönelik unsurlar da sayılmış.
Anladım. Yani artık garlar sadece bir durak değil, aynı zamanda vakit geçirilen, keyif alınan mekanlar olarak görülüyor. Saint Pölten'ın başarısı da ilginç.
Orada da yaya ve bisikletle ulaşım kolaylığı ve engelsiz erişim imkanları öne çıkmış. Yani modern şehircilik anlayışına uygun özellikler.
Genel olarak olumlu bir tablo var gibi ama Bregenz biraz düşük kalmış sanırım.
Evet, Bregenz Hauptbahnhof tek istisna olarak biraz geride kalmış. V C Ö uzmanı Michael Schwendinger de tam bu noktaya değiniyor aslında. Garların e, keyifle gelinen, vakit geçirilebilen, kolay ulaşılır yerler olması gerektiğini vurgulamış.
Bir de en güzel gar kategorisi varmış. Orada durum ne?
Orada da birincilik Viyana Hauptbahnhof'a gitmiş bu sefer. Onu Salzburg, Westbahnhof, Graz ve Linz izlemiş.
Başkentler dışında peki?
Başkentler dışında Doğu Tirol'deki Lienz Tren Garı hem en iyi hem en güzel seçilmiş. Özellikle bisikletle ulaşım, engelsizlik ve binanın kendisi beğenilmiş.
Güzel bir gelişme Lienz adına.
Altyapı demişken Salzburg'dan biraz daha e, tartışmalı bir haber kaynağı var sırada. Evet, Şalmos'ta yeni bir bisiklet yolu hizmete açılmış ama pek de hoş karşılanmamış galiba.
Aynen öyle.
Zentrum am Berg ile Glockengasse arasında Hornweg üzerinden Schallmoser Hauptstrasse'ye bağlanan bir yol bu. Bisikletliler ve yayalar için iyi düşünülmüş belki ama ama alan dar olunca otomobil ve otobüs trafiği olumsuz etkilenmiş.
Ama
Özellikle çevre sakinleri ve oradaki işletmeler şikayetçi.
temel sorun ne peki tam olarak?
Ana sıkıntı Grillparzerstrasse'deki trolebüs durağı. Eskiden bir durak cebi varmış, şimdi durak doğrudan yolun üzerinde kalmış.
Anladım. Bu da tabii trafiği tıkıyor. Özellikle yan sokaktan, Arnogasse'den çıkanlar için sorun yaratıyor. Orada bir sürücü kursu falan da varmış galiba.
Evet, bir sürücü kursu ve otogalerisi doğrudan etkileniyormuş. Hatta işin içinde bir de belediye içi tartışma iddiası var.
Nasıl yani?
Eski imar müdürünün durağın bu şekilde yapılmasına karşı çıktığı, siyasi bir karar istediği ama e, ilgili vekil belediye başkanı Kay Michael Dunkel'ın kendisi K P Ö Plus'tan buna gerek görmeyip talimat verdiği söyleniyor. Tabii Dunkel bu iddiayı reddediyor.
Dankl ne diyor peki? Savunması nedir?
Kendisi de bisiklet kullanıcısıymış, bölgenin özellikle yaşlılar ve aileler için daha güvenli hale geldiğini söylüyor. Otomobiller ve otobüsler için birkaç saniyelik gecikme de kabul edilebilir bir durummuş ona göre. Talimat iddiasını da kesinlikle reddedip şehir yasalarının net olduğunu belirtmiş.
Yani klasik bir durum aslında. Kentsel alanda farklı ulaşım modları arasında bir gerilim. Bisikletliye öncelik mi yoksa motorlu taşıta mı?
Evet.
Zor bir denge.
Kesinlikle. Herkesi memnun etmek pek mümkün olmuyor bu tür durumlarda.
Peki, ekonomi ve iş dünyasına geçelim şimdi. Salzkammergut bölgesinden üzücü bir haber kaynağı var. Bir aile şirketi iflas etmiş.
Evet, Altmünster merkezli Begalomgus G M B H. bin dokuz yüz doksan yedide kurulmuş, alüminyum döküm parçaları üreten bir firmaymış.
Küresel pazarda da aktifmiş anladığım kadarıyla. Otomotiv, havacılık, motor sporları, demiryolu frenleri bayağı geniş bir alana hitap ediyorlarmış.
Aynen. Ama işte öz yönetim olmaksızın iflas başvurusunda bulunmuşlar. K S V sekiz yüz yetmiş verilerine göre durum pek parlak değil. Yaklaşık iki virgül yedi milyon euro borç, bir buçuk milyon euro civarı varlık.
Çalışanlar da etkilenmiştir tabii.
Evet, otuz üç çalışan doğrudan etkilenmiş maalesef. Haber kaynağında iflas nedenleri de sıralanmış. Pandemi sonrası otomotiv sektöründeki yavaşlama, enerji ve işçilik maliyetlerindeki artış ki bu enerji yoğun bir tesis, bir de geçen yıl büyük bir siparişin iptal edilmesi likidite sorunlarına yol açmış.
Bu aslında birçok orta ölçekli sanayi kuruluşunun yaşadığı sorunları özetliyor gibi.
Kesinlikle öyle. Küresel dalgalanmalar veya artan maliyetler bu tür KOBİ'leri oldukça zorluyor. Ama yine de bir yeniden yapılandırma planı sunulmuş galiba.
Evet, K S V bin sekiz yüz yetmiş aracılığıyla alacaklılara yüzde yirmilik bir ödeme teklif edilmiş. Tabii şirketin faaliyetlerine devam etmesi koşuluyla İki yıl içinde ödenecek şekilde.
Umarız bir çözüm bulunur ve faaliyetler devam edebilir. Ekonomiden devam edersek bir de Hallstatt'ta bir otel projesi meselesi var. Orada da işler pek yolunda gitmemiş.
Evet, o da ilginç bir durum. Hallstatt gibi bir yerde eski Tuz İdaresi binasına modern bir otel yapılması planlanıyormuş. Yaklaşık on bir yıllık bir planlama süreci varmış.
Epey uzun bir süre. Sonuç ne olmuş peki?
İnşaat görüşmelerinden bir yıl sonra Doğa Koruma Kurulu projeyi reddetmiş.
Gerekçe neymiş?
Projenin kamu yararına olmadığı ve hmm, bölgenin o eşsiz manzarasına uygun bulunmadığı kararı çıkmış.
Belediye başkanı ne diyor bu işe? Alexander Scheut, S P Ö'den.
Oldukça tepkili, haber kaynağındaki ifadelerine göre kararı eleştiriyor, hatta ironik bir şekilde aynı yerde modern mimari bir Hallstatt binasının, yani teknik lisenin yapıldığını hatırlatmış, sürecin bu kadar uzamasını da bilinçli bir engelleme olarak görüyormuş.
Projenin önemi neydi kasaba için?
Yatırımcı Viyana merkezli bir şirketmiş ve kırk beş milyon euro yatırım yapacakmış. Yeni iş imkanları yaratacak, bir de Hallstatt'ın en büyük sorunlarından biri olan konaklama kapasitesini arttıracakmış. Başkanın dediğine göre günlük turist sayısı çok yüksek ama geceleyenlerin sayısı azmış.
Peki şimdi ne olacak? Proje tamamen rafa mı kalktı?
Hayır, yatırımcılar ve proje sahipleri kararı bölgesel idare mahkemesine taşıyacakmış. Belediye başkanı da mahkemeden farklı bir karar beklediğine, projenin kamu yararı taşıdığına dair gerekçeler olduğunu söylemiş.
Bu da işte dünya mirası bir alanda kalkınma, modernleşme ve koruma dengesini kurmanın ne kadar zor olduğunu gösteren bir örnek.
Kesinlikle. Şimdi biraz daha ciddi bir konuya, suç ve güvenliğe geçelim. Burada gerçekten endişe verici bir haber kaynağı var. Deepfake teknolojisi kullanılarak İçişleri Bakanı Gerhard Karner taklit edilmiş.
Evet, bu çok çarpıcı bir gelişme. Dolandırıcılar bu teknolojiyi kullanarak vatandaşlardan fidye talep etmişler. Cüretkarlığa bakar mısınız?
İnanılmaz. Yöntem de bayağı planlıymış. Önce sahte bir numaradan sanki İçişleri Bakanlığı arıyormuş gibi göstererek Caller I D spoofing temas kurmuşlar.
Hı hı.
Ardından da video sohbetlerde Bakan Karner'ın deepfake görüntüsünü kullanarak para istemişler.
Hiçbir resmi kurumun bu şekilde para istemeyeceğini belirtmişler. Siber Suçlar Merkezi de uluslararası bir soruşturma başlatmış.
Polisin önerileri de önemli, haber kaynağında var. Şüpheli içeriklere eleştirel yaklaşın, kaynağı kontrol edin, görüntü ve seste yapaylık var mı bakın.
Evet, o yapay hareketler, donuk mimikler, ses tonundaki gariplikler ipucu olabilir. Göz kırpmama mesela, metalik, tek düze bir ses. Bunlara dikkat etmek lazım.
Kesinlikle.
Ve tabii ki para talebi ya da tehdit varsa hemen polisi aramak, kişisel verileri de çok paylaşmamak gerekiyor.
Bu olay, teknolojinin suç amaçlı kullanımının ne kadar ilerlediğini gösteriyor. Polisin de bir Ocak iki bin yirmi dörtten beri deepfake manipülasyonlarını ayrı bir kodla kaydettiğini belirtmek lazım. Bu analiz için önemli bir adım. Ama yine de farkındalık şart.
Suç demişken Tirol'den bir başka adli vaka haberi var. Bir restoran soygunu ve failin havalimanında yakalanmasıyla ilgili.
Evet, yirmi iki yaşında bir Türk vatandaşı Saint Johann in Tirol'de bir restorandan e, binlerce euro çalmış, sonra da Türkiye'ye kaçmaya çalışmış.
Ne zaman olmuş olay?
Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, şüpheli yasa dışı yollarla elde edildiği düşünülen bir anahtarla restorana girip kasayı boşaltmış. Soygun sabah fark edilmiş.
Polis hızlı davranmış anlaşılan.
Evet, kısa sürede şüpheliyi tespit edip ülkeden çıkış yapacağını belirlemişler, tam uçağa binecekken Salzburg Havalimanı'nda yakalanmış.
Para bulunmuş mu peki?
Büyük bir kısmı ele geçirilmiş, şüpheli hakkında soruşturma devam ediyor. İşlemlerden sonra serbest bırakılacakmış ama yasal süreç başlayacak tabii. Polisin koordinasyonu sayesinde olay çözülmüş. Gelelim sağlık ve sosyal konulara. Yaz aylarının getirdiği bir tehlikeye işaret eden bir haber kaynağı var. İç mekanlarda aşırı ısınma.
Evet, Greenpeace, Volkshilfe ve BOKU yani Ziraat Üniversitesi ortak bir uyarı yapmışlar. Özellikle eski, yenilenmemiş binaların tehlikeli sıcaklık tuzakları haline geldiğini söylüyorlar.
Bu durum hem fiziksel hem de psikolojik sağlığı tehdit ediyor tabii. Viyana'da ölçümler de yapılmış sanırım.
Yapılmış evet, dokuz farklı dairede sonuçlar endişe verici. Kötü izolasyonlu, güneşten korunmayan, kalabalık dairelerde sıcaklık yazın otuz beş dereceye kadar çıkabiliyormuş.
Bu sıcaklıklar özellikle risk grupları için çok tehlikeli. Çocuklar, yaşlılar, bakıma muhtaç kişiler. Volkshilfe direktörü de bunu vurgulamış zaten. Bu insanların korunma imkanları da genelde kısıtlı oluyor.
Sağlık riskleri neler peki? Haber kaynağında uzman görüşleri var mı?
Var evet. BOKU'dan Profesör Formayer ve çevre hekimi Haluza, özellikle geceleri vücudun serinleyememesinin ciddi sorunlara yol açabileceğini belirtiyorlar. Baş dönmesi, dolaşım sorunları, dehidratasyon, hatta hayati tehlike bile olabilirmiş.
Neler etkiliyor bu iç mekan sıcaklığını?
Bina yoğunluğu, dairenin güneş alıp almaması, havalandırma alışkanlıkları, bunlar kritik faktörler. Bir de ısınan daireler çok yavaş soğuyormuş. Sadece yeni ve iyi yalıtımlı binalar kolayca yirmi yedi derecenin altına inebiliyormuş.
Bu yaz Viyana'da yirmi altı gün otuz derecenin üzerindeymiş sıcaklık. Zirvede otuz altı virgül sekiz derece.
Korkunç rakamlar. Çözüm önerileri var mı peki?
Greenpeace hükümetten acil bir sıcak hava koruma paketi ve bina yenileme seferberliği istiyormuş ama bütçeden pek umut yokmuş. Şehir yönetimi ise dışarıdan takılan gölgeleme sistemlerini, yani panjur, jaluzi gibi şeyleri destekliyormuş. Bunlar en etkili yöntemlerden biri olarak görülüyor.
Hem bireysel hem de kamusal önlemler gerekiyor anlaşılan. Sağlıkta bir başka gerilim noktası da doktorlarla Ö G K yani Sağlık Sigortası Kurumu arasında.
Evet, o konuda gündemde. Kärnten'te daha önce grev olmuştu, şimdi Viyana için de benzer bir durum söz konusu olabilir.
Sorun neydi tam olarak?
Temel sorun maliyetler. Artan enerji, kira, personel giderlerine rağmen doktorların Ö G K ile olan sözleşmelerindeki tarifeler bu artışları karşılamıyor. Bu sözleşmeler de hastaların e-kart ile doktora gitmesini sağlayan sistemin temeli.
Taraflar ne diyor? Anlaşma yakın mı?
Viyana Doktorlar Odası diyor ki biz sadece enflasyon farkını istedik. Ö G K ise doktor talepleri bizim teklifimizin çok üzerinde diyor ama görüşmelere açığız mesajı veriyor. Yani ortada bir anlaşmazlık var ve Viyana'da henüz bir uzlaşma yok.
Bu durum sadece doktorları değil, diğer sağlık çalışanlarını da etkileyebilir o zaman.
Tabii onların maaşları da bu sözleşmelere bağlı. Olası bir grev riski var. Daha da kötüsü uzun vadede sigortalı doktorların sistemden çekilip özel veya seçmeli doktorluğa yönelme ihtimali. Bu da kamu sağlığı hizmetlerine erişimi zorlaştırır.
Ö G K yapısal iyileştirmelerden de bahsetmiş ama ücret konusu kilit nokta sanırım.
Aynen öyle. Ücretler konusunda anlaşma sağlanmadan bu gerilimin çözülmesi zor görünüyor. Takip edilmesi gereken bir konu.
Peki, şimdi uluslararası sulara açılalım biraz. A B D'den ilginç bir haber kaynağı var. Yangın söndüren itfaiyeciler gözaltına alınmış.
Evet, Washington eyaletinde Olimpik Yarımadası'ndaki bir orman yangınında olmuş olay. İki itfaiyeci tam ağaç kesme gibi tehlikeli bir iş yaparken A B D Sınır Polisi ve Göçmenlik Dairesi I C E tarafından tutuklanmış.
İnanılır gibi değil. Neden peki? Gerekçe neymiş?
Yetkililer yaklaşık üç saat kimlik kontrolü yapmışlar bölgede. Sonra bu iki itfaiyecinin Meksika vatandaşı olduğunu ve ülkeye yasa dışı girdiklerini açıklamışlar. Sınır dışı işlemleri başlatılmış.
Meslektaşların ne tepki vermiş?
Çok sert tepki göstermişler. Biz burada hayatımızı riske atıyoruz demişler. Vedalaşmalarına bile izin verilmemiş. Bu arada yangın da Temmuz'dan beri sürüyormuş, üç bin altı yüz hektar alan yanmış.
Başka etkileri olmuş mu bu gözaltıların?
Orman yetkilileri özel şirket itfaiyecilerinin listelerinin incelenmesini istemiş. Bunun üzerine kırk iki itfaiyecinin daha işten çıkarıldığı belirtiliyor haber kaynağında.
Yetkililer yangınla mücadele aksamadığı diyor ama durum bu. Siyasi yankıları olmuştur bunun A B D'de.
Olmuş tabii, Demokratlar Vali ve Senatör Patty Murray kınamışlar olayı. Biden döneminde acil durumlarda göçmenlik müdahalesi yapılmaması yönünde bir politika olduğu hatırlatılmış. Trump yönetimiyle birlikte bu tür uygulamaların sertleştiği yorumları yapılmış. Senatör Murray durumu temelden hastalıklı olarak nitelendirmiş.
Göçmenlik politikaları ve acil durum yönetimi arasındaki o hassas çizgi çok tartışmalı bir konu gerçekten.
Son olarak e, yine uluslararası ama merkezi Viyana olan bir konuya bakalım. Uluslararası Atom Enerji Ajansı Başkanı Rafael Grossi'ye yönelik tehditler varmış.
Evet, bu da çok ciddi bir durum. Grossi, İran kaynaklı olduğu belirtilen ölüm tehditleri alıyormuş ve bu nedenle Avusturya'nın özel harekat birimi Kobra tarafından korunmaya alınmış. yedi yüz yirmi dört koruma altında.
Neden peki bu tehditler?
Son olaylarla mı ilgili? Doğrudan ilgili. İsrail ve A B D'nin İran nükleer tesislerine yönelik saldırıları sonrası artan gerilimle bağlantılı. Tahran ile Viyana merkezli I A E arasındaki ilişkiler zaten hep gergindi, bu olaylarla iyice tırmanmış.
Tehditlerin içeriği neymiş?
İran'a yakın medyada Grossi, İsrail casusu olarak nitelendirilmiş, tutuklanması hatta idamı yönünde çağrılar yapılmış. Uzmanlar da diyor ki bu tür tehditler Ayetullah Hamenei'nin onayı olmadan yapılamaz.
Avusturya devleti de durumu ciddiye almış demek ki.
Hem de nasıl? Devlet Güvenliği ve İstihbarat Dairesi, D S N, tehditleri ciddi bulunca normalde sadece en üst düzey yetkililere verilen Kobra koruması Grossi için de zorunlu hale getirilmiş. I A E de bunu doğrulamış.
Grossi görevine devam ediyor mu peki?
Evet, Viyana'dan devam ediyor. Hatta İran'daki nükleer tesis denetimlerini yeniden başlatmak için çalıştığını söylüyor Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan. Önce yasaklamıştı ama Grossi yeniden başlamak üzereyiz demiş. Biraz umutlu bir ifade.
Tesislerin durumu ne peki saldırılar sonrası?
Grossi tüm tesislerin yok edilmediğini doğrulamış. Ama özellikle yer altındaki Natanz ve Fordo gibi tesislerin durumu belirsiz. İ A şu an sadece hasar görmemiş yerleri inceleyebiliyormuş. Bu durum uluslararası gerilimlerin Viyana gibi merkezlerdeki kilit isimleri bile nasıl doğrudan etkileyebildiğini gösteriyor. Çok çarpıcı.
Gerçekten de bugün incelediğimiz gümrük haber kaynakları, Avusturya'da ve dünyada yaşanan olayların ne kadar iç içe geçtiğini, yerel sorunlardan uluslararası krizlere kadar ne kadar geniş bir spektrumda gelişmeler olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Altyapı tartışmaları, ekonomik sıkıntılar, yeni teknolojilerin getirdiği tehditler, adli olaylar, iklimin etkileri, sağlık sistemi sorunları ve uluslararası gerilimler. Hepsi günlük hayatın bir parçası.
Evet, tüm bu başlıkları yan yana koyunca belki de şu soruyu sormak gerekiyor. Bir yanda deepfake gibi teknolojilerle aldatmaca yöntemleri giderek sofistike hale gelirken, Diğer yanda uluslararası krizler Viyana gibi merkezlerdeki önemli figürleri bile hedef alırken, bizler yani bireyler, kurumlar ve toplum olarak bu karmaşıklaşan bilgi ortamında sadece yanlış bilgiyi tespit etmekle kalmayıp manipülasyona karşı genel bir dayanıklılığı nasıl inşa edebiliriz?
Çok yerinde bir soru. Üzerine düşünmeye değer. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com. İyi günler dileriz.